Şey,
Evet. Fatma.
maaşımdan bak.
Fatma nereye gidiyorsun Fatma?
Hayır yani bak, bak hiç kimsenin bakımına muhtaç etmesin Allah.
Fatma.
Yani Darülcezane'nin bakımına da ihtiyaç muhtaç etmesin.
Nereye gidiyorsun? Fatma.
Ne oldu?
El salla.
Etmesin işte ona dua edeceksin.
El salla.
Kurban olduğum
Dua edeceksin.
Hadi el salla.
Dua edersen hiçbir zaman olur. Her, her zaman dua kapıları açık diyor. Her zaman duanı et.
Hadi Fatma.
İyi dileklerini, ağzından hep iyi sözler çıksın.
I yap, I.
Mesela onu aklına bile getirme.
I yap.
Ben oldu ki düştüm muhtaç.
getiriyorum ben çünkü
Hadi.
Yok getirme işte.
bilemiyoruz yani.
Hadi.
Getir, aklına bile getirme.
Çok iyi bir insan mesela, çok temiz bir insan boklu olarak ölüyor.
Hadi seni videoya atacağım.
Bu, bu görülmüş bir şey yani.
Fatma.
Çok
Fatma.
İşte onu aklına bile getirme.
temizdir ama bokunla oynuyor ölecek.
Getirme aklına, getirme.
Fatma.
Kötü şeyler aklına getirme diyor. Boşuna demiyor. İyi şeyler aklına getir.
Fatma.
İyi şeyler düşünür.
Telefonu da
Fatma.
Gel Volkan abi.
Tertemiz ölenler de var mesela. Fatma.
Fatma. Alo, alo Fatma. Gel.
Bir poz ver bakalım Volkan abi.
Yo yo vi- videoyu çekiyorum şu an.
<laughs> Yap bakayım.
Abi Songül abla.
Biliyor biliyor musun?
İnternete vereceğiz. Göksu bununla konuşacak. Bununla konuşacak, bununla.
Fatıma ile konuş.
Alo de, alo de.
Öpücük ver, öpücük Fatma, öpücük ver kızım.
Alo de.
Yap.
Öpücük ver hadi. Orayı öpüyor. Ses gelen yere öpüyor.
Buraya buraya buraya.
Ses gelen yere öpüyor. Neyse oraya öpsün, orada alıyor. Ha.
Konuş.
Duyuyor musun öpücük seslerini?
Konuş, alo de.
Alo. Alo.
Gel de gel.
Orayı öptüm, orayı bari.
Tamam orada şey seyrettirirken gösterirsin nereye öptüğünü.
Alo. Ha.
Biz zaten haberimiz yok. Bir saat uyuyorsun var.
Ha. Alo bak dur. Alo.
Kardeşim şunu yaptır bari ya.
Alo de.
Yapılmıyor mu?
Alo de.
Fatima alo. Alo.
paslanmış.
Alo de, alo. Alo.
Şey olması.
Alo Fatima muah yap.
Başka saat şeyi koysalar onun içine.
Alo.
Çak çak yapıyor zaten ben
Motoru.
Hmm.
Ay başka motorlu bir şey koysalar saati.
O bir tatlı bir tatlı var ya.
Ha, ha, onu çak çak yapma yani.
Bir tatlı bir tatlı.
Sessiz.
Ebebi yavrum.
Yine aynı ya.
Saatler çak çak yapmıyor mesela. Öteki de yapmıyor. Öteki de yapmıyor, odadaki de yapmıyor.
Hmm.
Hiç ses yapmıyor.
Öp öp doyma.
Bir pili bittiği zaman
Ya kız onu.
yapıyor.
Tutku ya.
Pili bitmedi mi yine yapıyor.
Hmm.
Tansu bilgisayarda saat kaç?
Ha?
On bir elli.